Let's go, let's go, let's go. Bugün çok mutluyum Ekrem. Sesler okey mi? Bakmam lazım.
Benim yarim inci takar.
Ses geliyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed ve bugünkü videomuzda Teemo Jungle oynayacağız. Şöyle ki Teemo mükemmel.
Ananı
Sattığımın oğlu. Alo. Kanka vurdum orada smite'ı ben ya. Ya attı. Nasıl atmadı ya? Ya Lee Sin köpek misin kanka? Flash milash atıyorsun ya. Vallahi smite'ı 40'ta attım ya. Çok mutluyum falan diyordum. Ya yaşadığımız hareketlere bak ya. Oğlum toksik video ya. Toksik oynayacağım ya. Allah'ın belası ya. Arkadaşlar baştan başlıyoruz. Merhaba, ben kassadinscreed arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şöyle ki Teemo Jungle yapacağız. Teemo'nun Jungle'da top lane'den daha fazla win rate'i var. Şu an ciddi ciddi Teemo Jungle oynuyorlar. Ben de neden oynadıklarını merak ediyordum. Baktım prolar falan da sürekli oynuyor. Şu anda ekranda gördüğünüz rünlerle oyuna girdim. Şöyle ki bu videoda amacımız tamamen late game'e kadar farm yapıp ondan sonra her yeri mantarla çok güzel bir şekilde kaplayıp güzel güzel oynayacağız. İyi olacağını düşünüyorum. Daha önceden Teemo Jungle oynamışlığım var zaten. Videosu da vardır diye düşünüyorum. Hop. Şurada böyle şey yapsam, görünmeze gitsem, attack speed alsam fena değil. Oynayalım bakalım, maçı taşıyabilecek miyiz merak ediyorum. Şöyle ki taşıyabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü late game'de inanılmaz güçlü oluyor. Kara hasatlı mara hasatlı ben bildiğin mantarlarla yok ederim diye düşünüyorum oyunu. Bakacağız. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Şu an aşırı tiltim, toksik oynayacağım. Lee Sin'in hareketini gördünüz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ben onu sizin için tokatlayacağım. Siz de videoyu beğenirseniz tak hoşuma gider. Yapıştırın like'ları abi, devam edelim. Şimdi Kaptan Teemo görevi hazır biliyorsunuz. E full oynayacağız. Ama benim bir yerlerden kill çıkarmam lazım ki oyunu güzel güzel oynayalım. Bak top lane, bot lane'e gideceğiz. Ama şuna smite atıp gitmek istiyorum da çüş kanka nereye kaydın? Aa, onu kesemiyoruz arkadaşlar. Ya Lee Sin karşıma gelirse büyük ihtimalle beni keser, öyle bir sıkıntı var. Çünkü Lee Sin güçlü bir şampiyon abi. Şurada bir görünmez olabilir miyim? Nice. Ya eğer ki sadece düz vuruş atan bir şampiyon olsaydı eyvallah. Ama bu Lee Sin şampiyonu düz vuruşla beraber yetenek çok attığı için QE Teemo'yu kesebilir. Hani Teemo şampiyonu bakmayın birebir de Q'su yüzünden hani kazanabiliyor. Bir şey değil mi? Burada Ezreal'ı önce kesti. Belki keseriz ha. Kesemeyeceğiz bu arada bu adamı. <laughs> Kaptan Teemo görev hazır. Hiç sıkıntı yok, merak etmeyin arkadaşlar. Kanka adamın üstüne WE atsaydı Tristan'a ben geldiğimde şurada biz onu keserdik zaten. Pezo'nun ormanını alalım da bir rahatlama gelsin bize ya. Bir şey diyeyim mi? Bunu alırken arkadaşlar Sante şu Cho'Gath'i bana böyle ayağıma getirse nasıl olur? Ne diyorsunuz? Bilmiyorum. Ultisi multisi var ya, bize kill lazım bir şekilde ya. Ben ona dive atamam diye düşünüyorum. Yani imkanı yok.
Arkadaşlar sonunda 6 level olduk da bizim işe yaramamız için sanırım böyle bir counter gank'e gitmemiz daha...
Enemy killing spree.
<laughs> Ne olur. Ne olur. <laughs> Ya Lee Sin yine redimi çaldı ya. Ya oğlum.
Time.
Ya salsana beni ya. Yani... <clears throat> Ya gerçekten şunu kesebilir miyiz? Yani ultisi multisi var. Sıkıntı da bakacağız ya.
You look like my He was a soul-devouring sea worm.
Yani bunlar beni yer yer. Aa, dojlandın. Bu arada bunu yerler ha. Vay, burayı kazanabilir miyiz?
Stay hydrated.
Atarsın flash'i kanka. Atarsın flash'i. Kes onu. Arkadaşlar bir işe yarar mıyız ya? Ne diyorsunuz?
The sounds of nature.
Hadi. Bir tane daha. Hız ver. Ya ben, <laughs> hız ver de ben alayım kill'i. Neyse gayet iyiyiz bu arada. Buradan bot lane'i bir şekilde koşabilir miyiz ya Lee Sin beni yakalamadan? Çocuğa yardım etmemiz lazım çünkü. Bak amacımız tamamen late game'i oynamak. Tamamen late game. Yani late'e gidersek kazanacağız çünkü.
They really should slow down.
Bye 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 bye. Kaç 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 kaç. Nerede? Nami falan gelebilir, kaç. <laughs> Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam iyiyim. Yat lan aşağı Lee Sin. Yaptım yapacağımı. Easy basit çerez ez mayonez. <laughs> Arkadaşlar ürünlerden yaklaşan fırtına ve mutlak odak girdiğim için late'de falan bayağı güçlü olacağız, merak etmeyin. Ama late'e gidene kadar şu an gerçekten acı çekiyoruz. Gerçek bir acı yani bu çektiğimiz. Bu ejderi de salalım. Oh shit. Bir dakika, ona yardıma gideceğim galiba. Normalde ejderi salmak istiyordum da buraya oynamaya çalışabiliriz yani.
Sound off, 1, 2, sound off, 3, 4.
Hadi. Hadi bir şeyler yap be oğlum be. RM'ye bas ya. Öleceğim yani. Neyse mantarım sağ olsun. Kestim de. Nami'yi kesecek bir mantar maalesef yok. Devam. Lee Sin kendine büyük bir düşman edindi kardeşim. Benim adım Kaptan Teemo. Hiç umurumda değil. Lee Sin'in kamplarını oynayacağım. Late'de oynayacağız. Aha, Lee Sin'i gördük. Ah be, biraz geri gel, o çarpacak zaten ona. Arkadaşlar ben Teemo Jungle'ı beğendim bu arada ya. Adamlar şimdi bak ejderi oynamak isteyecek, bence gideriz oraya. Yani Sante'nin teleportu yokmuş ama ya. Nerede lan Lee Sin? Ne yapıyor lan bu? Vur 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 vur. Yani şu Lee Sin'e bir stun atsanız çok iyi olur. Çok iyi. Yani altına bir mayın attık. Mantars. Çok iyi de. Ben burada görünmez takılacağım. Arkadaşlar canımı toparladım. Çok güzel. Kes onu be. Huu, bye bye. Şu killer ah bende kalsa neler yapacağım da. Devam. Bak fena içerlendim şu Lee Sin'e ya. Gebersin yemin ediyorum. Bak gideceğim redini falan da alacağım ya. Şu yaptığı hareketlerden ötürü. Geldim geldim geldim. Nice. Cho'Gath. Lan aklımdaydı lan Cho'Gath. Atma ulti. Yürü yürü. Yürüme. Yani ben burayı oynarım aslında bir şekilde. Ya be Zilean ulti multi at be ustam. Arkadaşlar şimdi ikinci eşya maske alacağız Nashor'dan sonra. Ya maske artı Malignant, Sabaset bunları almamız lazım. Sonra Rabadon falan gideriz ya da Hiçlik Değneği MR kasarlarsa. Late'de inanılmaz güçlü olacağız ya. Sadece mantarlarla oynamak istiyorum. Bu arada ejderi aldık. Şimdi alameti almak istiyoruz kesinlikle ve artık çok güçlendim şu an ormanda. Normal bir şekilde orman canavarlarına da fazla vurmaya başladık, haberiniz olsun. Oy! Ama işte bu çok yoruyor beni Lissandra. Ben oynayamıyorum ki burayı. Çok güzel hız da slow yedim kanka ya.
Bak bana gelecek. Zilean ulti. Nice. Oyna oyna. Dodge'ladım. O da dodge'landı. Yat aşağı. Koş. Onu da keseceğiz. Ulti atacak. Çok iyiyiz. Bana bir hız ver. Sen her türlü öleceksin kanka. Sen her türlü öleceksin. Bana hız ver. Hız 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 hız. Bye bye. Bye bye. Lee Sin. Bye. Zilean dip. Aynen kanka. Nasıl kuduracak bu maç sonuna doğru var ya. Nasıl kuduracak, izlemede kalın arkadaşlar. Bu oyunda da bütün şeyleri toplamaya çalışalım mı? Şu alev şeylerini, oradan yetenek hızı falan gelsin bize. Şu saatten itibaren late'deki en güçlü Teemo'yu yapacağız. Ya 300 gold alacaktım, geldi gold'u paylaştı ya benimle. Neyse, fark ettiyseniz orman girişlerine falan sürekli mantar atıyorum abi. Bunun sayesinde adamları şimdiden yaralıyoruz ama asıl böyle 3 eşya olduktan sonra mantarlar çok vuracak. Adamlar da büyük ihtimalle yani lens falan alır da önemsiz hepsini, yani bütün mantarlarımı yok edemezsiniz. Baksana 12 level'ım, Lee Sin 9 kaldı. Adama öyle hesapladık yani. Bunu kesin almamız lazım arkadaşlar. 5 saniye var ya. Yani Lee Sin çalmaya çalışacak. Çalamazsın kanka. Bay bay. Şunu keselim mi ya? Q attım, oto atamaz. Da onu her türlü keselim ya. Shutdown da varmış adamda. Aha. Nice. Bir Q. Aldım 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 aldım. Bay bay. Çok güzel. Şunları toplayacağım bu arada ya. Tamam, yüzüm gülmeye başladı. Toksiktim ama artık gülmeye başladık. Oğlum ben bu mantarı bayağı önceden attım. Hala duruyor bu arada mantar. Geldim miydi aslında? Gelin lan. Alamet play'i geliyor. Ah, çarptıramadım adama. Bir saniye. Smite diyebiliriz. Ah! Al onu, al onu, çık. <laughs> Let's go Teemo. Ona bir flash Q bile patlatabilirim de neyse. Basın. Mantarıma basın. Nice. Her yeri mantarlayacağım sizin için. Al bunu da al. Çok param var. Aa, görüş gitti üstümden, görüş gitti. Neyse. Bugün yaşa. Oğlum bir şey diyeceğim arkadaşlar, şaka maka ben oynuyorum da ya biraz videonun başı yüzünden fazla tryhard oynadım. Ama sanırım Teemo Jungle bayağı iyiymiş lan. Yani 1133 vurmuşum Karasat'la. 1K da buradan vurmuşum. Ultim falan sürekli geliyor. 14 level'ım. Bilmiyorum.
Oğlum Lee Sin redime girdiğine çoktan pişman oldu arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani o adam redime girdiğine çoktan pişman oldu. Nerede bu çogat? Gel buraya. Bakayım ne kadar vuracağım sana. Oğlum MR almışsın ama sen. Aldım zaten ya. Hangini aldı? Sanırım ölmezdim ama ya. Ultisi 1K vurmuyordur değil mi bunun? Lee Sin kafayı yedi arkadaşlar. 1 Q ile 600 vurdum. 493 artı 100 bir şeyler gördüm. Yok. Çok güçlüyüm. İnanılmaz güçlüyüm. Ben Lee Sin'in ormanlarını almaya devam ediyorum. Arkadaşlar anlık olarak 3 eşyayız. Bundan sonra Rabadon, Zhonya, Mejai, Hiçlik Değneği bu tarz eşyaları almamız lazım. Ve ben çok güçlüyüm. 33. dakikada buradan daha fazla AP gelecek. Bir 24 AP'miz daha var. Artı alev ejderlerini alacağız. Bilmiyorum, bayağı iyiyiz ya sanırım. Atabildiğim kadar mantar attım etrafa ya. Şu an mantarlarım can yakar bu arada. Tamam, onlar benim uzak görüşümü kesene kadar ben bunu aldım. Nice. Bu ne oğlum? Yok kanka. En son tüküreceğim şimdi. Ben çok bayıldım bu Teemo'ya ya. Bay bay. Bunu keserim bu arada bana ulti atamazsa. Neyse. Tık tık. <laughs> Arkadaşlar her yere mantar attım ya. İki tane. Dur la. Oğlum basma lan. <laughs> Lan demek sen benim redimi alırsın ha. Sen benim redimi alırsın ha kanka. Görüşürüz. Adam diyor Teemo'ya ne yapmışlar? Nasıl ne yapmışlar kardeşim? Adam da diyor aynısı. Bak ben de bunu soruyorum. Adam da aynısını soruyor. Teemo'ya ne yaptılar? Neden jungle oldu Teemo? Herkes Teemo oynamaya başlamış bir anda ya. Neyse. Ejder alacağız. 4 tane alev ejderi olmuş olacak. Üzerine bir de kadim falan var. Hani buna smite'ımı atarım mı? Alamadım ya. Bana çünkü 3600 para lazım abi. Rabadon'umu alayım, bir de kadim ejderhayı falan alırsam 3 alevli. Ya inanılmaz vurur benim mantarlar. Ya Ezreal ulti multi atar şimdi, smite'ım olmasa sıkıntı ya. Oğlum mantarlar 5 dakika boyunca geçerliymiş lan. Yani Ne vuruyoruz oğlum? Ne diyorsun sen ya? O da mantarıma bastı. O da ölecek. Oğlum adamlar acı çekiyor sanırım arkadaşlar. Ben bilerek hani bitirmemek için elimden geleni yapıyorum. Farm falan atıyorum ama sakın basma man. <laughs> Oğlum hiçbir şey yapmıyorum. Daha Rabadon almadım. Lee Sin ölme. İnanamıyorum ya. Şurayı da atacağım mantar, dur. Oğlum çok iğrencim ya. Arkadaşlar Rabadon aldım. 400'den 350'ye zıpladı benim AP. Baron artı Kadim Ejderha'yı beraber alsak ne olacağını düşünemiyorum yani. Bizimkiler şimdiden almak istiyor. Alacağız o yüzden. Ama sıkıntı yok. Şöyle girişlere mirişlere iyicene atalım ya. Şuraya da bir tane atayım. Yani bunlar uğraşması lazım. Yani şimdi ejder savaşı olacak arkadaşlar. Bu ejder bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ben bu ejder için buraya büyük bir yatırım yapıyorum, haberiniz olsun. Hani her girişe çıkışa mantar attım sanırım. Buraya insanlar giremez. Hani şansınız yok kanka. Nereye atıyor lan bu ultiyi? O menzili bu kadar var mıymış ultimin? Atayım şuraya da o zaman, al. What? Arkadaşlar amacımıza ulaştık. 37 dakika, 40 dakikaya gitse daha da AP'm artacak bu arada. Kaç oluyormuş lan? 80 AP'den 120 AP oluyor. 40 AP geliyor anasını satayım. Neyse. Ben buraya bir sürü mantar attım. Buraya giremezler sanırım. Ya umarım gelmeye çalışırlar ama. Hani nasıl göstersem. Come Drake. Gelin gelin Dragon'a gelin. Aa başladılar çarpmaya sanırım. Aa! Lan açma lan. Bas bas. Birkaç tane bas bari. Bas bas. Heh. Aferin. Bas bas. Aldım onu, aldım. Bak basarsın sakın ha. Dur bakayım şunu. Bizimkiler alır gerçi. <laughs> Aa! Yürüyemiyorlar, dur geldim. Aldık. Ne oluyor oğlum? Lee Sin nerede öldün? Lee Sin ölüyor. Bana bu arada AP geliyor arkadaşlar Mejai'den. <laughs> Gel lan buraya. Lissandra senin yüzünden zaten bu oyunda kaç kere öldüm. Gel buraya. Gel buraya, neredesin? Seni kovalamam lazım. Gel. 700. Bir sonraki vuruşum yakar. <laughs> İki tane Q'yu adamı öldürdüm. Girin lan. Girin lan. Çokete de dalalım. Girin.
Gir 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 gir. Altına mantar attı. Bu ne, canı gözükmüyor adamın. 100K vurmuş muyumdur bu maç? Bir şey değil mi? Oyunu bitirmesek şu mantarla Lee Sin bir daha ölecek. Arkadaşlar süpermiş. Teemo Jungle gerçekten güzelmiş. Gerçekten güzelmiş yani. Hasarımı çok merak ediyorum. Yani bir 100K vur bilmiyorum yani. Çok da fightlamadım. Sana onur attım Lee Sin. 65K vurmuşuz. Maksimum hasarı tabii ki de biz vurduk. Kara Hasat 3200, Cheap Shot'tan 2100 hasar atmışız. Sadece bu ikisinden bu arada. 5350 hasar vurmuşuz. Bence süperdi arkadaşlar. Videomuz bu şekilde. Eğer ki Teemo Jungle'ı beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yapmak istiyordum. Gerçekten güzelmiş ki çok kötü başladım maça yani. Ama Kore'den geri döndüğüm için o jungle olarak adamı yok etmeyi başardık arkadaşlar. Adama oyun oynatmadım kamplarını alıp. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.